Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda 10 seviyeyim ve 11 seviye olacağım arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim ve şu paylaşımı yaptığım an 11 seviye olacağım ve oldum arkadaşlar. Evet. 432 can arttı Kral Kulesi'nde, 9 hasar. Arena kulelerinde de 266 can arttı, 10'da hasar. Gerçekten büyük bir değişim. <clears throat> Şimdi bakalım bir savaş atalım. 11 seviye olmamız şerefine. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet. Yönden gelen kartlarımız biraz savunma yönelik geldi. Hemen şuradan iksir toplayıcımızı dikelim. Evet, o da arkadan devi attı. Şimdi minyon sürüm var biraz karşılamak için. İnşallah böyle bir alev ruhu falan yoktur. Alev ruhları. Şöyle başlayalım. Şunları şöyle atalım. Şu şekilde de minyon sürümüz. Evet, yıldırım attı. <clears throat> Hemen şu yıldırımımızı temizledik. Onu hızlı bir şekilde öldürürsek biraz da kuleye vurabiliriz. Evet, iyi oldu. Güzel oldu. Hem iksir toplayıcımızı diktik hem adamın kulesine iyi bir şekilde hasar verebildik. Şuraya bir tane daha hemen dikelim. Şu an işler bizim için yolunda gidiyor arkadaşlar. <laughs> Rakip gerçekten üzgün. Şuradan hemen saldıralım. Bir tane de şuradan göndereceğim. Tersten. Evet, orayı yıktık. Şuradan attığımızı atalım. Derken hemen şöyle alev topu varmış. O kötü oldu. O kötü oldu gerçekten. Muhtemelen orayı kaybettik. Evet, ana kulesiyle binasını çok indirdik. Şimdi biraz sakin kalacağız. Yine onun gelmesini bekleyeceğim. Şuradan minyonlarımı salacağım. Prenses. İki kere vursa yeter oraya herhalde. Yetmedi. Attığımız.
Hemen oradan devi çıkarttık. Şuradan binicimizi yollayalım. Evet, aldık herhalde orayı. 3'te alırsak iyi olacak. 3'ü de aldık arkadaşlar. O da benden 2 yıldız almak <laughs> zorladı ama olmadı. Yani 11 seviye oldum. Yani gerçekten bir seviye çok fark ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bir seviye yüksek olmasam yani 300 can geliyor kuleye. Ana kuleye 500 geliyor. Çok büyük bir fark arkadaşlar. E, 11 seviyede oldum. Artık inşallah kupamı da daha yukarılara taşırım. Zaten burada minyon sürüm var. Onu da yükselteceğim yakında arkadaşlar. Param da geliyor. Zaten Clash Royale'de eğer hızlı bir şekilde yükselmek istiyorsanız tek tek bütün kartları yükseltmeye uğraşmak yerine belli bir deste belirleyip genelde o destenizdeki kartları yükseltirseniz daha hızlı ilerlersiniz. Çünkü diğer kartları yükseltiyorsunuz. Sürekli deste değişen kişiler de özellikle yükselemiyorlar zaten. Mesela bir kupaya kadar çıkıyorsunuz. Desteniz değiştiğiniz an rakip sizi zaten o desteğe alışık olmadığı için rakip de kendi destesiyle oynuyorsa uzun süredir sizi çok rahatlıkla yenebiliyor arkadaşlar. Onun için mümkün mertebe alıştığınız belli destelerle, belli kartlarla oynayıp o kartları geliştirin. Daha hızlı gelişirsiniz, daha hızlı kupanız yükselir. Bu da benden size bir tavsiye arkadaşlar. Umarım faydalı da olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.